Sevgili seyirciler, TOKİ Başkanı'ndan yatay şehirleşmeye 50 bin konut projesinin detaylarını açıkladı. Şimdi kameralarımızı İstanbul'a çeviriyoruz ve projeye ilişkin ayrıntıları konuşacak Yasemin Küçükkaya, TOKİ Başkanı ile Yasemin.
Evet, az önce izledik, denizdeki konut projesinden söz edildi. Balıklar için TOKİ denildi ama gerçekten vatandaşların yoğun talep gösterdiği başka bir proje açıklandı. Bugün son derece önemliydi. 50 bin sosyal konut projesi ki bu bir ilk. Yanımızda TOKİ Başkanı Ömer Bulut var. Az önce açıklama yaptınız. 50 bin konut aslında aynı zamanda Türkiye için de büyük bir proje anlamında bir ilk. Nereden çıktı bu fikir efendim?
Şimdi tabii Cumhurbaşkanımızın yatay şehirleşme ile ilgili, mahalle kültürüyle ilgili bizim tarihimizle alakalı ve şehirleşmelerin artık bu şekilde olması yönünde ısrarlı bir vurgusu vardı. Biz zaten TOKİ olarak projelerimize bu yönde başlamıştık. Cumhurbaşkanımızın da böyle bir emirleri olunca, talimatları olunca biz projelerimizi hızla bu şekilde revize ettik. Açıkçası biz projelerimize bu doğrultuda çalışırken biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı bir kuruluşuz. Sayın Bakanımıza da biz bu projeleri gösterdik ve
Cumhurbaşkanı müjdesini vermişti 50 bin konut ve iki günde çok büyük bir talep oldu galiba. Bu sayıyı alabilir miyiz sizden?
evet, 5 Mart itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız 50 bin konut müjdesini verdi. 6 Mart itibariyle de biz talep toplamaya başladık. Halk Bankası ve Ziraat Bankası aracılığıyla bu talepleri topluyoruz. Sabah itibariyle 10.300'e yakın bir rakam ulaştı ama şu anda bile rakamı verdiğim zaman rakam saniyelerle beraber artıyor zaten. Bizim buradaki çağrı merkezimize de bu konuda çok yoğun bir talep var. Bilgi almak isteyenler var. Talep çok yüksek.
Konut projesi 67 ili kapsayacak. Biraz detaylarından söz edebilirsek, Çevre Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı ayrıntılar dışındaki diğer önemli ayrıntılar nelerdi?
Şimdi tabii biz bu projelerin yerlerini tespit ederken ihtiyaçlara göre belirledik. Zaten Çevre Şehircilik Bakanlığımızın il bazında toplantılar yaptı. Biz de bu toplantılara katıldık zaten. 40 ile gittik. 87 yerleşimde beraber Çevre Şehircilik Bakanlığımızın programlarına katıldık. Buralardaki talepleri aldık. Bu talepler doğrultusunda projelerimizi hazırladık.
Yani fikir buradan.
Peki 2+1 sayısına baktığımız zaman 50 bin konuttan 32 bin küsuru 2+1, 17 bin, yaklaşık 18 bini de 3+1 olacak. Bununla ilgili ayrıntıları biraz paylaşabilir miyiz? Nasıl ödenecek, ne kadar süreyle taksit olacak, kaç metrekare?
2+1'lerimiz 75 ile 85 metrekare arasında değişiyor. 2+1'lerimizdeki peşinat bedelleri 13.000 civarında. 388 liradan başlayan taksitleri ve 240'a kadar vadeleri var. 3+1 konutlarımız ise 110 metrekareden 128 metrekareye kadar değişiyor. Onlarda da 170 bin lira civarından başlıyor. Aşağı yukarı 17 bin liralık bir peşinatları var. 180 aya kadar vade, 767 liralık gibi de bir taksitleri var.
Evet, bir anlamda kira öder gibi, hatta kiradan daha düşük dediniz siz toplantıda. 3+1, 2+1 ödemeleri ne zaman başlayacak?
Şimdi 2+1'lerin ödemeleri konut teslimlerinden sonra başlayacak. Biz bu projeleri birer birer hayata geçirmeye başladık. 2000'e yakınının ihale tarihinde almış durumdayız. Dediğim gibi projeler hazır durumda zaten. 2+1'lerde taksit ödemeleri teslimden sonra başlayacak. 3+1'lerinki ise sözleşme imzaladıktan sonra başlayacak ama sözleşmeler de inşaatlar belli bir seviyeye geldikten sonra başlayacak. Dolayısıyla teslime yakın bir zamanda başlamış olacak. 36 ay içerisinde de inşaatlar başladıktan sonra biz bu konutları teslim edeceğiz.
Evet, en çok merak edilen soru kimler başvurabilecek, hangi şartlar aranacak?
Bizim başvuru çok fazla zaten. Bir defa hani Türkiye'de yabancıların da konut alma hakkı var. Biliyorsunuz çok çeşitli projelerden konut alabiliyorlar. Ama TOKİ'nin bu sosyal konut projelerinde sadece vatandaş olma şartı var. Vatandaş olamayanlar almıyor konut. Bunun yanında 2+1'ler için 25 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. 3+1'ler için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. 2+1 ve 3+1 konutlar için ikametgah şartı ya da nüfusa kayıtlı olduğu il kriterini arıyoruz. Ayrıca bir 2+1'lerde gelir şartı arıyoruz. Gelir şartı 2+1'lerde Anadolu'da 4500 lira, İstanbul'da ise tabii İstanbul'un gelir şartına bağlı olarak 4800 lira olarak belirledik.
Hane geliri değil mi efendim?
Evet, hane geliri.
Peki, şimdi başvuru bedelleri var bir de. Şu ana kadar 10 bin küsür kişi başvuru yaptı dediniz. Onlardan da söz edelim.
Evet, başvuru bedeli olarak 2+1'lerde 500 lira bir başvuru bedeli alıyoruz. 3+1'lerde ise 1000 lira gibi bir başvuru bedeli alıyoruz.
Evet. Başvuru son tarih 19 Nisan açıklanmıştı. Bunun uzatılması durumu olabilir mi ya da talepler yoğun gidiyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani 19 Nisan'a bugün itibariyle baktığınız zaman talep çok yüksek. Daha ikinci gün, hatta birinci gün bizim bankacılık sistemiyle beraber entegre olurken zaman zaman sıkıntılar yaşadı ama şimdi o sıkıntılar da atlatıldı.
Yani 10 bin üzerine bu ikinci gün itibariyle çıktık. Dolayısıyla 50 binin çok çok üzerlerinde, hatta bana göre 5-10 katına çıkacak bir rakam gibi bir rakam olabilir. Dolayısıyla uzatılması gibi bir durum oluşmayabilir çünkü talep çok fazla gelecek. Ama ben şunu söyleyebilirim. İşte bu projeler biz 67 il 140 projede biz bu projeyi hazırladık derken demin biraz önce bahsettiğim kriterler doğrultusunda yer seçimlerini yaptık. Ama geri kalan 14 ille de ilgili eğer talep gelmesi durumunda ve orada konut üretebilecek alanlar bulmamız durumunda bu kültürümüzü yansıtacak, Cumhurbaşkanımız ısrarla üzerinde vurguladığı yatay mimari, insanların komşularıyla tanışabildiği, işte hatta Cumhurbaşkanımız çok yüksek katlı binalarda 20-25 katlı binalarda insanların cenazesi bile olsa birbirinden haberdar olmuyor Sayın Cumhurbaşkanımız dedi. Doğru bir tespit. Bizim inşallah bu yatay mimariyle projelerimizi bu kültürü de yansıtacak şekilde olacak. Dediğim gibi kalan 14 şehre de eğer talep olması durumunda ve biz de oralarda konut yapabilecek, bu kültüre uygun konut yapabilecek mahalleler bulmamız durumunda biz oralarda konut yapacağız inşallah.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, şu an için 50 bin konut planlanıyor ve bunun başvuruları başladı, ancak önümüzdeki günlerde bu talebe bağlı olarak 14 ile de genişlemesi, yayılması beklenecek. Böylece tüm Türkiye'yi yatay mimari ile tanışma fırsatı da bir anlamda doğmuş olacak.